Merhaba Cura oyunda takipçileri, bugün sizlerle Clash of Clans'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar ben videoyu başlamak sonradan aklıma geldi. Ee, iksirleri toplamıştım. Aman altın madenlerinde da, e, altınları toplamıştım. Sonra iksirleri de toplamıştım. Arkadaşlar e, başladım. iki bin çıktı bunlardan falan. iki bin oldu depom. Altın deposu iki bin oldu. Şu iki tane taşa bastım. Şu iki tane taşa bastım. Arkadaşlar bugün belediye binasına basmayı hedef-, hedefliyorum ama videom on beş dakika. on beş dakikadan fazla yapmıyorum videoları. on beş dakika içinde bu kadar duvarı yan yana koyup da basabilirsem iyi olacak. Çünkü bunu üçüncü seviye istiyor. Yani hepsini böyle yapabilirsem benim için daha avantajlı olacağını düşünüyorum. Ee, bu istiyor. Bak arkadaşlar bunu dört bine basarım. dört bin yapıp bunlara basarım arkadaşlar. Ondan sonra şey yaparız. Küçük böyle minik taşlar şeyler varsa onları toplayalım. Bize taş versinler. Kaya, kaya, kaya. Arkadaşlar bugün bunu yükseltelim hemen ama üç istiyor. Tamam. Bekleriz, sorun değil bizim için. Sen de üç mü istiyor? Evet. Arkadaşlar bize saldırı yapmışlar, hemen onları izleyelim. Şu saldırıda ee, biz mi onu saldırıya basacağız? Arkadaşlar zaten intikam alacaktım. Ben burada arkadaşlar Gani oynayacağım. Aynen Gani oynayacağım. Devimi şuradan bırakacağım. Devler şuradan bırakacağım devlerimi. Hava savunma, aman savunmalar onunla uğraşırken ben de buradan şeylerimi basacağım arkadaşlar. Şurada bir şey var, temizleyelim. Yokmuş. Hemen, oh pardon. Hemen şuna basıyoruz ve şuradan girmeye başlayalım. Oha arkadaşlar hemen şunu çekebilirsek hemen çek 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 çek. Hızlı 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 hızlı. Gani gani gani. Gani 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 gani. Planladığım gibi mi oldu? Oha be arkadaşlar. Bir atıyor. Of. Toplu katliam olmadı. Toplu katliam olacak zannettim arkadaşlar. Ama olmadı. Güzel iksir çektik. İksir çekmek için saldırdım zaten. Gani oynayacağım demiştim size. Şuraya gör, şuraya gör, şuraya gör. Olmadı arkadaşlar. Ee, büyük bir ihtimal siz öldünüz mü? Hayır. Siz oradan biraz altın çekmeye çalışın. Arkadaşlar Gani'nin hepsini, yani iksirin hepsini al, yani hepsini alamasak da depomuzu doldurduk ama Gani alamadık. Gani oradan tek tek kaç alıyor? Onlar onlar alıyor arkadaşlar. Yani beklenir. Niye beklenmesin?
kırk bir, otuz dört. Onlar onlar gidiyor arkadaşlar dediğim gibi. Hmm, bu arkadaşın şeyi şurada, şurayı kapatmış. Bak havanı kapatmış. O çok iyi olmuş arkadaşlar. Şu havanı her zaman kapalı, kapalı bir yere tutun. Koyun ki adamlar her zaman, devler her zaman ilk başta havana gitmeye çalışır. Ya o biraz sıkıntı olur. Benim, yani benim için az önce sıkıntı oldu mesela. Burada dev duvarla uğraştı. Bu da çat çat aldı. Adamın on iki saatlik etkinleştirdik de biz kupa alamadık. Kupa alamayalım varalım ama üç bin, e, bin seksen altı altın, üç bin dört yüz on altıda iksir alarak eksi iki kupa vererek evimize dönüyoruz arkadaşlar. Bu arkadaştan da intikamımızı aldık. İntikam soğuk yenen bir yemektir ama biz biraz soğuk yiyemedik. Ee, arkadaşlar az önce yanlış yaptım. Şunları alalım. Bir tane. Yani bir tane bizim orada kampımız fazla yüksek değil. Ee, ordularda bir şey yok. Kaynaklarda bir şey yok. Savunmada ha, duvar. Duvarımız varmış. Niye duvar almadık bu zamana kadar ya? Arkadaşlar e, ben bu düzeni kendi aklımdan yapmıyorum. Clash of Clans'ın kendi hesabından bakarak yapıyorum arkadaşlar. Onlar diyor zaten şunu şöyle yapın, şunu şöyle yapın diye. Hemen seni şuradan alalım. Şuraya koyalım. Orada diyorlar arkadaşlar böyle yapın, şöyle yapın, şunu şöyle yükseltin diye. Ben oradan bakmıştım bu duvar şeyini. Arkadaşlar şunu şöyle biraz kapatalım artık. Seni de şuraya, seni de şuraya alalım. Ee, Gani'ye mi oynuyorsun diye sorarsanız, evet arkadaşlar ben Gani oynuyorum. Yani Ganimet'e oynuyorum. Gani dediğim Ganimet. yedi tane bastım da. Arkadaşlar biraz okçu basalım. üç tane on tane falan okçu yeter. Hmm. Savaşa gidelim. Arkadaşlar basacağım. dört saat istiyor. dört saat artık idare edeceğiz. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şu intikam, şu arkadaşların intikamımızı alamadık. Şu iki arkadaştan intikam alamıyoruz çünkü onlardan o bizden intikam almış. Şu iki arkadaştan intikam alamıyoruz. Neden? Ha, saldırmış. Pardon arkadaşlar, ben saldırıya bakmışım. En son saldırı yaptığımız için görünüyor. Az önce sanki e, intikam gördüm gibi geldi burada da ondan öyle yukarı aşağı yaptım arkadaşlar. Baştan sona hep intikamlarımızı alalım. Şu arkadaşlar olsun da.
on beş dakika hani basalım. Sen dura koy, duvara şeye basacağız. on beş dakika olsun, yapacak bir şey yok artık. iki iki iki. Bir tane e, ordu kampı veriyor arkadaşlar. Belediye binamızı üçe basarsak. Bir tane iksir sontası, bir tane depo, bir tane e, altın madeni, bir tane altın deposu. E, en çok sevdiğim şu yeni yazan araştırma, hani e, askerlerin yükseltme şeyi. yirmi beş duvar, yeni olan havan, yeni de bomba veriyor arkadaşlar. Bombadan muhakkak iki tane verecek. Ee, yükseliriz artık. Kapatınca e, saldırı yaparım. Birkaç tane saldırı izleriz. Dün arkadaşlar e, saldırı yapmadım. dört dakika az önceki saldırı. Hepsi yirmi yirmi bir saat. Videodaki saldırı, saldırılarımız. E, bugün intikam günü. Böyle her gün e, iki günde bir intikam günü yapacağım. Arkadaşlar. E, şimdi şu arkadaşlar intikamımızı alalım. Da şu şuna basamıyor muyuz? Arkadaşlar keşke hani yüksek şey, şeyde olanlara bilir. Şurada şey gösterir. Yükseltmek için basın vardır. Ona basarız, hemen yükselir. Hemen seni dört saatliğe basalım. Ve Goblin ola koysun. Arkadaşlar Goblin değil de Goblin'den sonra ne vardı? Bombacı lazım bize. En çok sevdiğim benim büyücüyle Pekka arkadaşlar. Benim diğer klanımda Pekka açık. Ben e, klan kalesini yükselttikçe bunu üç yapınca bunu yükseltelim arkadaşlar. Klan kalemizi kuralım. bin kupa yapamazsak da e, kupa, ben derim kupamızı biraz düşürelim. Ben katılayım diye buradan katılırım arkadaşlar. Öyle olur. Hmm. İşte arkadaşlar bir iki güne falan büyürüz yani. Bir iki güne falan duvarlarımız falan iyileşir. Yani iyi olur. on iki dakika kalmış. dört. on beş. Kaç dakikanız var? E bekleriz. beş dakika ne olacak? beş dakika da çok be abi. Sizi bekletmemek için hemen arkadaşlar hemen basıyorum. Ee, biz gelene kadar o olsun arkadaşlar. Hemen şu ikinci arkadaşlar intikam diyelim. İntikam ondan alamıyoruz. Şu Samuel'den intikam diyelim. Köy kalkanı etkin. Şu W W bilmem neden intikam alalım. Onda koruması var. Şu yani doğu tarafındaki arkadaşımıza tıklayalım. Onun da çevrim içi. Britist'e tıklayalım ve o da kalkan etkin. Arkadaşlar saldırı yapamıyoruz. Herkesin bir şeysi etkin maşallah.
Şu şu arkadaş çıkar mı ya? Ya ben hemen tek tek ziyaret edeyim. Nereden saldıracağımı size söylerim. Arkadaşlar bu arkadaşımızın havanı varmış. Gani yoktur bunda. Gördüğünüz gibi sontalar falan boş. Yani büyük ihtimal buna saldırı yapmazdım. Yani intikam alınsa ne, nereden alınır? Şuraya iki tane okçu atardım. Aman barbar. Bana elma sallıyorsunuz. Lan sizin yüzünüzden benim kupam gitmiş lan. Altınlarım, iksirlerim gitmiş. Siz bana ne sallıyorsunuz? Terbiyesizler. Arkadaşlar ondan sonra şuradan okçu basardım. Şunları alabilirse diye. Şu iksir sondasından bir şeyler çıkarsa diye. Kesin buradan bir şey çıkardı arkadaşlar. Çünkü şu şehirde çok bağış yapıyorlar. Ee, iyi olur yani arkadaşlar. dokuz saatlik kalkanımız var. dokuz saatlik. Ee, hemen bir eşleşme bulalım isterseniz. Çünkü böyle bekle bekle olmayacak. Eşleşme bul. dört yüz kırk altı bin iki yüz otuz. Ama ben Gani oynadığım için basmıyorum. Arkadaşlar mesela arkası çok erken basmış. Yani bayağı bir erken basmış. Duvarlarından anladım erken bastığını. Gani'ye oynanır arkadaşlar. Burada öyle şeye oynanmaz. Arkadaşlar hemen şuradan iki dakika şeye basalım. Gani değil arkadaşlar. Şurada kupa var. Yani şu gördüğünüz üzere kupa kupa. Beni buradan al diyor. Şunu alalım arkadaşlar bir. Şunun amacı ne? Şunu hiç anlamadım. Alamamış barbarlar. Ben alırlar diye şey yapmamıştım ama alamamışlar. Hemen hızlandıralım olayı. Büyük bir ihtimal bu da arkadaş hani öylesine girip çıkan bir arkadaşmış. Yani oyun güzel mi değil mi diye bakan bir arkadaşmış. Arkadaşlar geçen gün diğer e, sayfamda bir klana aman adama rastladım. Arkadaş oyunu bırakmış, çok belli. Buraya şey koymuş. Hmm, köy binasını, yanına altın depolarını koymuş. O havanlarının hepsini, her şeyi buraya koymuş. Buraya böyle duvar gelmiş ortadan şöyle şuraya kadar. Çin Seddi gibi yapmış. Ee, öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama Çin Seddi uzaydan görünen bir set. Dünyanın yedi harikasından biri. Hmm, hemen barbar basalım. Kaç? on. Yok. beş tane de şey. Aha, olmuyor. Sana da basamıyoruz. yirmi üçte kaldı.
Hmm, hemen ödülümüzü alalım. Birlik imhacı. Çok oyunculu savaşlarda yirmi beş inşaatçı yok et. Bize etmişiz. Bakalım ödüle yakın olduğumuz şeyler. Şu goblinleri yakala. on yıldız. Yani şunu alın demek istiyor. Şunu kayalık hisarı saldırın demek istiyor. Ee, sana tıklayalım. Arkadaşlar bugün fazla intikam alamadık. Çünkü adamların kalkanları falan etkinmiş. Bugün yani e, şeye adını intikam zamanı diye koyacağım. Ama yani fazla bir intikam alamadık siz de gördüğünüz kadarıyla. Şu yedi dakika hemen basalım. üç tane gitsin. Arkadaşlar seviyemiz üç oldu. Şuradan şeyleri... Sen nereye gidiyorsun ya? Duvar aldı başına gidiyor. Hemen sana basalım. Ve arkadaşlar oyun kapandığını ne yapacağımı söyleyeyim size. Hemen arkadaşlar şu on dört tane saniye de bitirelim. otuz olamadık. Adam yoktu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen yirmi beşlikle bir saldırı yapalım. Son saldırımız olsun bu. Arkadaşlar bundan sonra büyük bir ihtimal şeye basarım. Aslında gani hepsi burada da. Klan kalesi do- dolu olabilir. Geçelim bunu arkadaşlar. bin. Şuradan ben buraya saldırıyorum arkadaşlar. Şuradan iptal canım. Şuradan girmeye çalışacağım. Şuradan da adamlarımı vereyim. Şuradaki okçular da şundan gani çeksin. Ha, gani çek diyorum, gani gani. Siz şuradan, sen de şuradan git. Arkadaşlar ganimet çekelim yeter. Kupaya gerek yok. Eksi yedi veriyor. Bir şey olmaz. Duvara basarız arkadaşlar büyük ihtimal. Hani öyle bir fazla ganimetimiz yok. Duvara basarız diye tahmin ediyorum. Aynen aynen. Duvara basalım arkadaşlar. Videoyu da burada bitirelim. Ee, teslim olurum arkadaşlar. Bir tane adam olacak. Arkadaşlar e, e, yüzde kırk beş yüzde ellide mi veriyordu? Bilmiyorum arkadaşlar. Şu an bin iki yüz on üç altın, yüz doksan sekiz iksir ve eksi yedi kupayla evimize dönüyoruz. Hemen toplayalım ve sana basalım.
Bin şey de gitti. Basamıyoruz arkadaşlar hiçbir şeye. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı e, benim için önemli. Yani ne çekmemi istiyorsanız aşağıya yazın. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki video görüşmek üzere. Bay bay.